Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda Kuzey ve Güney Ay düğümlerinin İkizler ve Yay burcuna geçtiğinde hayatımıza neler getireceğinden, burçları nasıl etkilediğinden bahsediyor olacağım. Öncelikle ay düğümlerinin ne olduğunu anlamak gerekirse Ay ve Güneş'in arasındaki ekliptiği kesen noktalara göre belirlenen hayali noktalardır. Fakat haritalarımızdaki yerleşimleri itibariyle bizim ruhumuzun bu dünyaya ne amaçla doğduğunu, neleri getirdiğini, neleri deneyimlediğini ve artık neyi bırakarak neyi geliştirmesi gerektiğini anlatır. Özellikle ay düğümlerine dair daha detaylı videolar çekeceğim ve bu videoları da herkesten önce izlemek için kanalıma abone olabilirsiniz. 5 Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçiş yapan ay düğümüyle birlikte aslında hayatımızda yeni bir dönem başlayacak. Ay düğümleri bizim haritamızda hangi alandaysa tabii ki biz transitlerde de o alanlarla alakalı deneyimler yaşarız. Fakat kolektif olarak hepimizi etkileyen genel karmik döngüleri incelemek için de yine ay düğümlerinin nerede hareket ettiğini, doğum haritalarımızda da hangi alanlarda seyrettiğini görmek bize çok değerli astrolojik bilgiler verir. Ay düğümlerinin tutulmalarla alakalı olduğunu bilmelisiniz. Genelde ay düğümlerinin geçtiği aksa tutulma serisi başlar ve aslında bu ay düğümlerinde ortaya çıkan kadersel döngüler, işte yaşam planları da tutulmalarla birlikte daha da hareketlenerek, daha da gündeme çıkarak hayatımızı etkilemeye başlar. Dolayısıyla bu videoda vereceğim bilgiler hem burç yorumlarınız olsun hem de şimdi anlatacağım bilgiler 19 Ocak 2022 tarihine kadar geçerli olacak. Ve dediğim gibi az önce de bahsettiğim gibi 5 Mayıs'ta da bu geçiş tam olarak başlıyor. Şimdi özellikle bu Oğlak'tan Yengeç'e gittiğimiz ay düğümleri aksını kısaca değerlendirecek olursak özellikle burada çok yoğun bir karmik enerji ortaya çıktığını, tüm insanlığın, tüm dünyanın çok büyük olaylarla, geçmişte yaptığı hatalarla yüzleştiği ve artık bunları iyileştirmek için kendi içine, kendi köklerine dönerek yepyeni bir yapılanma yaşadığı evreyi tamamladık ki şüphesiz bu ay düğümü yengecin bize getirdiği en önemli şeydi. Aslında dünyada yaşanan bu salgınla birlikte evimize kapanmak, aile ilişkilerimizi geliştirmek, daha çok kendi içimize dönmek oldu. Zaten 1,5-2 yıldır Kuzey Ay düğümü yengeçte hareket ettiği için aslında bizim bu alanlara zaten gitmemiz gerekiyordu. Ama baktı ki sistem, biz kendi gönlümüzle <laughs> razı olmuyoruz. O yüzden Plüto ve Satürn'ün Güney Ay düğümle yaptığı kavuşumla da birlikte burada gerçekten çok ciddi olaylar yaratarak, yıllarca konuşulacak, unutulmayacak durumlar yaratarak aslında Dünya gündemine gerçekten çok etki eden olayları yarattı. Şimdi güzel haber. Temel asaletler açısından ay düğümlerinin yayda olması, ikizlerde olması çok büyük bir avantajdır. Özellikle güney ay düğümü yay burcunu çok sever. Çünkü biliyorsunuz yay burcu çok neşeli, enerjik, sıcakkanlı, daha pozitif etkileri içinde barındırır. Dolayısıyla <clears throat> bu dönemde Oğlak'tan sonra çok daha neşe enerjimizin yükseleceğini, ilişkilerin daha çok ön plana çıkacağını, özellikle ruh ikizi ve ruh eşi ilişkilerinde çok daha güzel ilişkiler kurulacağını bilmelisiniz. Bu da tabii ki hayatımıza iletişimi daha çok getirecek. Kendimizi doğru bir şekilde ifade etmek, iletişim tekniklerini düzgün yapabilmekte bu dönemin, bu aksın en çok ön plana çıkan temaları arasında yer alacak. Şimdi Kuzey Ay düğümü ikizler bizden bir kere kendimizi açıkça ifade etmeyi, söylediğimizi, düşündüğümüzü, aklımızdan geçenleri ya da olaylar karşısında yaşadığımız olayları çok net olarak ifade etmemizi gerektirecek. Çünkü yay o kadar bilge bir ruhtur ki anlaşılmayacağını düşündüğü için bazen kendini kapatabilir ve yaşadığı birçok şeyi içinde tutabilir. Bu anlamda özellikle Güney Ay düğümü yay dönemi boyunca hani nasılsa beni kimse anlamaz, yani benim kendi dünyam zaten <laughs> kendime göre çok güzel, konuşmasam da olur gibi bir etki yaratabilir. Diğer taraftan insanları yargılamak, kendi doğrularımıza, kendi hayat misyonlarımıza göre diğerlerini ayrıştırmak, ötekileştirmek, dikkat etmemiz gereken en büyük handikaplardan bir tanesi olacak. Çünkü bu dönemde özellikle yargıladığımız şeyleri yaşayarak ya da ayıpladığımız, kınadığımız şeylerin bir bir içine girerek çok önemli sınavlardan geçebiliriz. En çok dikkat etmemiz gereken bu nokta olacak sevgili arkadaşlar. Zaten ay düğümleri yayda, ikizlerde olan kişilerin de hayatında buna benzer çok olaylar olur. Özellikle güney ay düğümü yaylar için de bu dönemin çok önem arz ettiğini, hayatlarında çok önemli bir kadersel dönüşüm zamanının başladığını söyleyebiliriz. Güney ay düğümü ikizlerde olan, kuzey ay düğümü yayda olan kişiler için ise yine yaşam yollarına onları götürecek bir takım kadersel olaylar yaşanacak. Ve bireysel çalışmalarımda, bireysel danışmanlıklarımda yaptığım gözlemlere göre arkadaşlar, ay düğümlerimiz ay düğümleriyle kavuştuğunda bir kere biz ruh eşi ve ruh ikizlerimizle çok önemli deneyimlerden geçiyoruz. Genelde bu dönemlerde aşkla alakalı tekamüller, sınavlar karşımıza geliyor. Zaten hani burcunuzda gerçekleşen ay düğümleri de hayatınıza çok önemli kadersel insanlar getirecektir. Yani eğer ikizler ve yay burcuysanız bu dönem hayatınızın çok daha fazla hareketleneceğini, seçimin çok sizde olmayacağını, yani yaşamın, kaderin, bir takım ilahi planların sizin hayatınıza da şekil vereceğini söylemek aslında hiç yanlış olmaz.
<clears throat> Diğer taraftan okumak, araştırmak, kendimizi geliştirmek, az önce de bahsettiğim gibi duygularımızı açıkça ifade etmek, yani hissettiklerimizi söylemek bize çok güzel puantaj ve hayatın içerisinde kolaylık sağlarken kendi kabuğumuza çekilip birazcık daha izole olmak, ilişkilerden, insanlardan uzak durmak, kendimizi kapatmak da bu dönem bize hiçbir artı değer katmayacak. Yani sistem diyor ki çok şey öğrendin. Zaten son yıllarda çok büyük deneyimlerden geçtin. Artık gerçekten bilgi anlamında dolu dolu bir insana dönüştün. Hayat seni gerçekten çok pişirdi ki hepimiz öyle. Artık burada öğrendiğin bilgileri konuşarak, insanlara anlatarak ama insanları yargılamadan, onları kınamadan, onlara soru sorarak anlatman çok önem kazanacak diyor. Tabii ki burada konuşmayı ve iletişimi doğru anlamak da çok önemli sevgili arkadaşlar. Yani saatlerce ben konuşayım, sen dinle, benim bilgime hükmetmek zorundasın ya da benim söylediğim şeyi anlamak zorundasın gibi bir handikapa da düşebiliriz. Buna dikkat edelim. Doğru iletişimde karşılıklı diyalog vardır. Yani biri sorar, biri cevap verir, o ona bir örnek verir, o ona bir şey söyler. Yani iletişim dediğiniz şey karşılıklı olduğunda, karşı tarafı soru sorarak açtığınızda, doğru soru tekniklerini kullandığınızda çok daha lezzetli bir hale dönüşür. Maalesef biz konuşmayı ve anlatmayı karşı tarafı hiç duymadan, onun ihtiyaçlarını dinlemeden böyle sürekli anlatmak gibi düşünüyoruz. Buna lütfen dikkat edelim. Zaten bununla ilgili çok net olaylar yaşayacağız. Bir sürü şeyler öğreneceğiz. Bazen hata yapacağız. Bazen doğrusunu kendimiz bilmek isteyeceğiz. Hiçbir sakınca yok. Çünkü zaten ikizler ve yay aksı öğrenmekle alakalıdır. Ayrıca eğitim konuları, kendimizi geliştirmek istediğimiz alanlar, bir takım kurslara başvurmak, eğitimlerimizi değerlendirmekle ilgili konularda bu dönemin ve bu çağın getireceği güzellikler arasında yer alıyor olacak. Daha fazla uzatmadan özellikle burçlara geçmek istiyorum. Çünkü burçlar açısından vereceğim bu bilgiler, yani burçların hayatını etkileyen ve önümüzdeki süreçte 2022 yılına kadar etkileyecek olan durumlar konuşuyor olacağız aslında şu an. Yani burada burçlarla ilgili yaptığım yorumların 2022'ye kadar hayatınızda geçerli olacağını bilmelisiniz. Aynı zamanda tutulma gündemiyle de alakalı bilgiler vereceğim. O yüzden hem burcunuza göre hem yükselen burcunuza göre, gerekirse ay burcunuza göre de dinlemenizi önemli tavsiye ederim. Burçlara geçmeden önce ikizler ve yay burçlarının bu dönemden çok yakın derecede etki alacağını söylemiştik. Balık ve başak burçları da yine kadersel anlamda çok önemli bir dönemece giriyorlar. Haritanızdaki ay düğümünü öğrenmeniz, bu ay düğümlerinin hangi burçlarda, hangi evlerde olduğunu bilmeniz de yine son derece önem kazanan konuların başında yer alıyor. <clears throat> Şimdi sevgili koçlara geldiğimiz zaman, koçlar özellikle bu dönem kendilerini ifade etmek, konuşmak, öğrenmek, daha çok iletişim kurmak, yakın çevreyle olan ilişkileri geliştirmek, kardeşlerle olan diyalogları toparlamak, akraba ziyaretleri yapmak, kısa kısa yolculuklara çıkmak için çok hareketli ve verimli bir dönemde olacaklar. Çok şaşırtıcı, çok sürpriz haberler alabilirler. Geçmişe dair bilmedikleri ya da hep çok merak ettikleri konulara dair önemli öğretiler gelebilir. Bu dönem özellikle Koç burçlarının geçmişte öğrendikleri, deneyimledikleri konuları hayatlarında tekrar etmemeleri gerekecek. Aksi takdirde aynı hataları tekrar yaparlarsa, bildikleri ya da inandıkları şeylerin peşinden gitmezlerse bu dönem biraz hani hayatın içerisinde zorluklar ve ufak tefek sıkıntılar olabilir ve hayat bir şekilde onları doğrusuna götürebilir. O yüzden soru sormayı öğrenmeleri, kendilerini daha açık bir şekilde ifade etmeleri de yine bütün ilişkilerinde onlara çok fazla değer katan durumlardan biri olacak. Boğalara geldiğimiz zaman boğaların özellikle bolluk, bereket alanları, para alanlarında çok hareketli bir süreç başlıyor ve özellikle hani boğalar için bu haber <laughs> zaten çok güzel. Dolayısıyla bu tutulmalarla da birlikte boğaların bolluk bereketinin artışı, ellerindeki paranın artık değerlenmesi, para konusunda bu zamana kadar yaşadıkları blokajların açılması gibi durumlar söz konusu olacak. Fakat burada özellikle boğaların dikkat etmesi gereken şey, ilişki içinde oldukları insanlardan gelecek bir takım iş teklifleri olabilir, sermaye teklifleri olabilir ya da işte hani evlenebilirler ve bu dönem evlendikleri insanla ortak bir para havuzu yapabilirler. Bu gibi konularda biraz alanları ihlal edilebilir, hakları ihlal edilebilir. Dolayısıyla boğaların daha çok kendi değerlerine odaklanmaları, kendi paralarını kazanmaları, kendi kazançlarını ayrı tutmaları, gerektiği noktada tabii ki paylaşmalı ama birazcık daha birikim yapmaları gerek. Yani sistem boğa burcuna bu ay düğümleriyle birlikte diyor ki paranın değerini bil, parayı artık doğru kullan. İşte atıyorum ev al, araba al, sana iyi gelen, sana kendini güvende hissettiren şeyleri yap diyecek. Dolayısıyla borç, kredi, nafaka, birinden işte ödeme almak, bunlar size çok fazla gelir getirmez sevgili boğalar. Hatta bereketinizi kaçırabilir bu tür alanlara yönelmek. Kazandıkça, çalıştıkça, kendinizdeki yeni potansiyelleri ortaya çıkardıkça bu dönem zaten para size kolaylıkla gelir, bollukla gelir, neşeyle gelir. Sistemin sizden istediği tek şey artık yapmadığınız şeyleri yapıp para biriktirmeyi öğrenmek, paranızı doğru alanlara yatırmak ve bu konuda sahip olduklarınıza değer vermek olacak.
Yengeçlere geldiğimiz zaman yengeçler için de özellikle bu dönem biraz daha böyle içe dönmelerini gerektiren, birazcık daha böyle kendi ruhlarını keşfetmeyi gerektiren bir süreci anlatıyor. Yani özellikle yükselen yengeçlerin ve burcu yengeç olanların mutlaka her gün kendine 1 saat, 2 saat zaman ayırması, kendi ruhunu dinlemesi, günlük tutması, yazı yazması, bol bol kişisel gelişim kitapları okuması gerekebilir. Çünkü biraz hayat onları geçmişe götürecek. Özellikle yengeçlerin ay düğümleri açısından çok kolay bir alanda gerçekleşmeyecek bu şeyler. Çünkü 6-12 aksı birazcık ruhumuza indiğimiz, bilinçaltımıza indiğimiz, kolektif çalışmalara yer verdiğimiz, yardımlaşma, paylaşma gibi olayların daha çok gündem kazandığı etkileri anlatır. Dolayısıyla yengeçler bu dönem iş hayatlarında ve günlük yaşamın telaşında koşturmaktan çok fazla strese kapılabilirler. Sağlıklarına bu dönem çok daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor. Yani işi merkeze koymamaları lazım. Günlük hayatın o telaşından birazcık daha çıkıp kendilerini dinlemeye zaman ayırmaları lazım. Örneğin mesela inziva tatilleri, işte doğa içerisinde geçirecekleri zaman, <clears throat> tanışacakları yeni insanlar, geçmişte yaşadıkları olaylarla alakalı kendilerini ifade etmek. Geçmiş çünkü karşınıza gelecek sevgili yengeçler. Özellikle bu konumla birlikte geride bıraktığınız insanlarla ya da eski olaylarla çok fazla münakaşa halinde olacaksınız. Bir şekilde geçmişten haberler alabilirsiniz. Onlarla ilgili karşınıza bir takım olaylar çıkabilir. Bunları konuşun, konuşarak çözün. Karşınızdaki insanı dinleyin. Gerekirse neden böyle yaptın diye soru sorun. Çünkü burada çözülemeyen şeylerin çözülerek size ve ruhunuza iyi geleceği enerjiler de aktif halde olacak. Aslanlara geldiğimiz zaman aslanlar için bu dönem özellikle çocuklarla ilgili konular, arkadaşlık ilişkileri son derece ön plana çıkıyor. Fakat aslanların bu dönem biraz aşkta sınanacağını söyleyebiliriz. Yani aşk, aşk, aşk zaten aslanın çok doğasında olan bir şeydir. Fakat bu dönem hani aşk yerine daha çok hayallerinin peşinden gitmesi, kalabalık gruplara katılması, kendini geliştirebileceği, kendini daha çok açabileceği ya da o yaratıcılığını gösterebileceği, insanlar tarafından takdir edileceği kalabalık gruplarda yer alması aslan burçlarını buradan buraya taşırken tamamen kendi alanlarında kalmak, çocuklarla meşgul olmak, işte ilişkiye odaklanmak, ilişkindeki insanın sorunlarını bir şekilde çok fazla üstlenmek, çocuklara kendini kul köle yapmak enerjisi bu dönem aslanlara kaybettirebilir. O yüzden artık aslanların birazcık daha sahneye çıkmaları ama bu sahneyi de daha çok gruplarla, kalabalık organizasyonlarla gerçekleştirmesi lazım.
Bu dönem aslanlar lütfen çok kapılacağınız bir enerji, aşırı haklı olmak, her konuda doğru bildiğinizi düşünmek zaten sizin bu hayattaki en büyük sınavlarınızdan biri. Yani her insan hata yapabilir, siz de hata yapabilirsiniz. Yaptığınız zaman bu hataları kabul etmek, yargılamadan, kınamadan, eleştirmeden insanları anlamaya gönüllü olmak da bu dönemin en önemli öğretilerinden biri olacak sizin için sevgili aslanlar. Başaklara geldiğimiz zaman başaklarla alakalı çok hareketli bir iş dönemi başlıyor. Özellikle uzun zamandır işinde çok fazla emek veren, hak ettiğini alamayan, artık hayatında böyle güzel şeylerin olmasını isteyen başaklar iş konularında, kariyer konularında çok ciddi zirvelere tırmanabilirler. Ve özellikle bu dönem ev değişikliği, taşınma konuları, yer değişikliği, eğer çalışıyorsanız ve kurumsal bir firmadasınız, belki hani farklı bir şehire gitmek, ülkeye gitmek, yani çok göz önünde olduğunuz alanlarda da gümbür gümbür değişimler yaşadığınız bir döneme başlıyorsunuz aslında sevgili Başaklar. Bu dönem biraz aile ilişkileriyle alakalı karmik durumlar gündeme gelebilir. Örneğin aileniz sizden daha çok ilgi bekleyebilir, sizin işiniz çok yoğundur. Yani işte toparlamanız gereken konular varken, yapmanız gereken şeyler böyle bir dizi şekilde sizi beklerken, işte ailenizin duygusal kaprislerine, işte onların ihtiyaçlarına çok kapılmamalısınız. Yani burada sizin kalbinizdeki, ruhunuzdaki neyse onun peşinden gitmeniz, onu seçmeniz çok daha yararlı olacak. Çünkü hayat size diyor ki gelecekte nerede olmak istiyorsun? Geleceğin için ne olsa seni mutlu eder? O yüzden tamamen böyle kafanızın, aklınızın, düşüncelerinizin gelecekteki 10 yıllık, 20 yıllık düşüncelerinize odaklandığı bir evre olabilir. Çalışıyorsanız bu dönem emekli olmanızı tavsiye etmem. Birazcık daha çalışmak, bu dönemi birazcık daha sosyal geçirmek çok önem kazanacak. Evde kalmak isteyebilirsiniz. Böyle eve kazık çakmak <laughs> dediğimiz bir tabir vardır ya. Hani evde olayım, hani hiç kimseyle görüşmeyeyim, hep böyle sakin sakin takılayım isteyebilirsiniz. Bunu yapmayın. Her gün markete de olsa, yürüyüşe de olsa mutlaka dışarı çıkın. Dolayısıyla bu dönem çok evde durmak size hep geçmişi hatırlatabilir. Geçmişle alakalı insanlar sürekli gündeminize gelebilir. Burada sağlıklı iletişimi kurarak konuşup anlaşma yoluna gittiğiniz takdirde bir sıkıntı yok. Ama çok geçmişi didiklemek, aşırı aileye bağlı olmak, evden dışarı çıkmamak da bu dönem sizin içinize hiç iyi gelmeyecek <laughs> sevgili Başaklar. O yüzden bol bol çıkın, bol bol gezin, kendinizi geliştirmeye devam edin. Terazilere geldiğimiz zaman terazilerin de özellikle üniversite, akademi, hukuki alanlarda hareketli bir süreçleri başlıyor. Bir mahkeme davaları varsa burada kadersel olarak onların çok hayrına olan sonuçlar gelebilir. Üniversiteye hazırlanan bir teraziyseniz bu dönem üniversite sınavını çok güzel başarabilirsiniz.
Okul, eğitim gibi alanlarda başarı potansiyeliniz son derece yüksekken yakın çevre, kardeşler, akrabalar gibi alanlarınızda da biraz karmik ve kadersel olaylar gündeme gelecek. Ne yapabilirsiniz? Bu dönem İnsanlara aşırı merhametli olmayarak daha mantıksal hareket edebilirsiniz. Hep bildiğiniz insanlarla birlikte olmaktansa bilmediğiniz uzak çevrelere, kalabalık gruplara katılabilirsiniz. Bu dönem mutlaka bir eğitim alın sevgili teraziler. Çünkü eğitim alanında çok güzel insanlar tanıyacaksınız. Kendinizi geliştirmek bu dönem daha kolay olacak. Mutlaka yurt dışına gidin, yurt dışında bir ülke görün, gezin, dolaşın. Zaten yaptığınız seyahatler varsa bunları bu dönem hız kazandırabilirsiniz. Hangi ülkeye vize isteseniz kolaylıkla vize bulacağınız ve yurt dışı tatillerinizin maddi konularında kolaylıkla ayarlayabileceğiniz zamanlar. O yüzden bol bol gezmek, yeni insanlar tanımak, yeni kültürler görmek de bu dönem sizi ve ufkunuzu fazlasıyla açıyor olacak. Akreplere geldiğimiz zaman akrepler için çok derin bir süreç başlıyor. Şimdi bu transit normalde zordur. Yani 8. ev kuzey ay düğümüne gideceğimiz zaman hayat biraz bizi dönüşümlere iter. Fakat siz bir akrep olduğunuz için zaten ruhunuz yanıp yanıp yeniden <laughs> doğmayı, ölüp ölüp yeniden var olmayı çok iyi bildiği için bu dönem size çok ekstra bir zorluk yaratmayacaktır. Sadece sistem burada size diyor ki sevgili akrep, tutmak yerine sahip olduklarını korumak ya da onları böyle sıkı sıkı tutunmak yerine bırak, özgürleş, serbest kal diyor. Ve bu dönem çok hep vermek, yapmak, hani hep veren kişi olmak yerine kendini almaya aç diyor. Özellikle 8. evdeki kuzey ay düğümü aslında bolluk ve bereket açısından çok verimli ve güzel bir döneme giriş yaptığınızı, burada özellikle maddi konularda, ticari konularda çok güzel imkanlar yakalayacağınızı ve bunu yaparken insanlarla birlikte para kazanmanın, insanlarla birlikte hareket etmenin önemini ve bunların size gelir getireceğini, kar getireceğini gösteriyor. Dolayısıyla her türlü işbirliği, ticaret, birilerinin sermayesini değerlendirmek, birilerine yol göstermek, beraber para kazanmak, beraber anlaşmak, yakın çevreniz olabilir, kardeşleriniz olabilir, iş arkadaşlarınızdan biri olabilir. Yani burada birlikte hareket ettiğiniz takdirde çok güzel şeyler olabilir. Ve şuna dikkat edin akrepler. Bu dönem verdiğiniz şey misli misli geri döner. O yüzden bazen böyle hani elinizdekini tutmaya ya da böyle hani o paylaşmak konusunda biraz kaygılara çekilebilirsiniz. Bunlara hiç gerek yok. Verdiğiniz kadar zengin olursunuz, paylaştığınız kadar çoğalırsınız. Dolayısıyla birazcık daha bonkör olmayı, birazcık daha elinizi açmayı başardığınız takdirde bu dönem çok bol ve bereketli bir zaman hayatınıza gelebilir.
Yaylara geldiğimiz zaman yaylar için çok önemli bir zaman. Şimdi özellikle güneşiniz yaydaysa bu dönem biraz hayatınızda önemli bir etki olacak. Bu arada ikizleri anlatmayı unutmuşum. Hemen ikizleri de yayla birlikte anlatacağım. Şimdi yaylar için son derece kadersel, son derece böyle hayatın çok farklı konularının gündeme geldiği bir dönem olacak ve tutulmalardan dolayı hayatınızda zaten bir takım kadersel bitişler, sonlanmalar olabilir. Ama özellikle yaylar ve ikizler için evlilik çanlarının çalacağı bir dönemi de başlattığını bilmelisiniz ve özellikle yaylar ilişkiler açısından çok daha şanslı olacaklar. Yani bu dönem hayatlarına çok güzel insanlar girebilir, evlilik kararı alabilirler, görücüleri artabilir, kısmetleri çoğalabilir. Eğer sorunlu giden ilişkiler varsa, yani bir türlü böyle ne olduğu belli olmayan, sizi yeteri kadar tatmin etmeyen ilişkileriniz varsa bunlar da bitebilir sevgili yaylar. Özellikle kadersel alanda çok hareketli zamanlar yaşayacağınız için olanı olduğu gibi kabul edin. Hayatınızın kontrolünü çok fazla tutmaya çalışmayın. Daha çok soru sorun, daha çok keşfedin, daha çok hayatı öğrenin. Yani karşıt burcunuzdan dolayı zaten içinizde var olan o ikizler enerjisini daha canlı tutmanız gerekiyor. <clears throat> Hemen İkizler Burcu'nu da anlatalım. Yani en başta unutmuşuz. Nasıl yaptık bunu bilemiyorum. İkizler Burçları için ise bu dönem bir kere ilişkiler alanında karmik bir takım yüzleşmeler, karmik ilişkiler, ilişkilerde yaşanan bir takım böyle anlaşmazlıklar, ara ara olabilecek işte yargılayıcı durumlardan dolayı biraz böyle hani kendilerine dönmelerini gerektiren durumlar oluşabilir. Yani İkizler Burcu'nun birazcık daha bizlik yerine benlik duygusunu güçlendirmesi, ben demesi, kendi varlığını ortaya koyması son derece önem kazanacak. Hep başkalarına uyumlu hareket ettiğinde, başkalarına göre harekete geçtiğinde de bu dönem İkizler Burcu birazcık sınanabilir. Şunu söyleyebilirim sevgili ikizler. Normalde çok böyle gözünüzde büyüyen, yaparsam yapamam, yani bunun altından kalkamam dediğiniz şeylerin bile altından kalkabileceğiniz, bunlarla ilgili çok net farkındalıklar yaşayacağınız bir dönemden geçeceksiniz. Sistem sizi çok destekleyecek. Özellikle bu dönem hepimiz ikizler olmayı öğreneceğimiz için ve ikizler olmamız gerektiği için toplumda öne çıkan, parlayan kişilere dönüşeceksiniz. Fakat burada biraz dediğim gibi liderlik vasıflarınızı, daha çok otoritenizi ortaya koymanız lazım. Yani sen bilirsin, fark etmez, nasıl istersen öyle olsun tarzına girdiğinizde, ilişkilerde daha çok karşı tarafa uyum geliştirdiğinizde potansiyeliniz azalacak. Onlara rehberlik ederek onlara doğru bildiğiniz ya da zaten normalde hep yaptığınız o mantığınızla, zekanızla, yanar dönerliliğinizle devam ettiğinizde de bir şekilde hayat sizi destekleyecek. Özellikle insanlar sizi çok yargılayabilir. Bu yargıları hani acaba ben yanlış mı yapıyorum sorusunu akıllarınıza Sorabilir. Buna gerek yok. Çünkü siz doğru bir yoldasınız. Bizim de sizi takip etmemiz gerekecek. O yüzden tüm insanlığa hizmet edeceğiniz önemli bir dönemin içinden geçiyor olacaksınız. Oğlaklara geldiğimiz zaman özellikle oğlaklar zaten ay düğümlerinden çok fazla <laughs> nasibini alan burçlar arasında ve bu dönem oğlaklar birazcık daha böyle günlük hayatta sorumluluk almak, sağlıklı beslenmek, düzenli yaşamak, düzenli çalışmak konularına yoğunlaşacaklar. Biraz böyle çok yorgun hissedebilirler ve bu yorgunluk halinin verdiği işte inzivaya çekilme, kendi kabuğunda kalma ihtiyacı artabilir. Her şeyden elini ayağını çekmek isteyebilir oğlaklar çünkü çok yoruldular, çok sert enerjilerden geçtiler. Fakat hayat diyor ki hayır. Yani ihtiyacın olan şifa insanlarla konuştuğunda, hayatın içine karıştığında olacak. Yani yatıp uyuduğunda ya da sürekli bir inzivaya geçtiğinde çok daha fazla yorgun hissedeceksin. Ama dinlenmenin dışında kalan zamanı, günlük hayatında zamanı doğru kullanarak, işlerini planlayarak, işte evcil hayvanlar edinerek, evcil hayvanlarla güzel vakit geçirerek ve hayatın içine karışarak bunları daha sağlıklı yapabileceğinizi söylüyor. Sağlıklı beslenme programları, spor alışkanlıkları Oğlak burçlarının bu dönem geliştirmesi gereken şeydir. Yeni tarifler denemek ve bunlara benzer çalışmalar yapmak için de son derece güzel bir zamanda olacaksınız sevgili Oğlaklar. Kovalara geldiğimiz zaman kovalar için ise bu dönem aşk dönemi olacak. Özellikle 5. evden geçen Kuzey Ay düğümü kovaların kendilerini göstermek, sahnede olmak, birazcık daha hani tıpkı ikizler gibi liderlik özelliklerini geliştirmesi, daha çok ben buradayım demesi, kendilerine güven duyması gereken bir dönem. Çünkü kovaların bu dönem arkadaşlık ilişkileriyle alakalı bazı sınavları olacak. Hayatlarında gerekli olan ve gereksiz olan insanlar bir şekilde gözden geçirilecek. Burada artık gereksiz olan insanlar elenecek. Daha sağlıklı insanlar kalacak ve bu dönem kovaların arkadaşlığa, işte hadi dostlarla takılalım, gezelim, dolaşalım yerine daha çok aşk yaşamaları, kendi flört hayatlarına odaklanmaları, çocuk yapmaları, evliliklerini güzelleştirmeleri, sanata yönelmeleri, yani o yaratıcı enerjiyi, o kullandıkları ve çok fazla olan yüksek enerjiyi daha çok kendi bireysel alanlarına akıtmayı öğrenmeleri gerekiyor. Daha çok göz önünde olabilirler, daha çok dikkat çekebilirler. Zaten hava elementi oldukları için o bilgi ruhları aslında bu dönem ikizlerin kendilerini çok daha güzel ifade ederek yollarını açmalarına da hizmet ediyor olacak. Balık burçlarına geldiğimiz zaman balıklar için de yine bu tutulma ve bu ay düğümü geçişleri son derece önemli bir etki yaratıyor sevgili arkadaşlar.
Özellikle bu dönem balıkların bir yer değişikliği, taşınma durumları devreye girebilir. Yeni bir ev almak, belki hayal ettikleri eve taşınmak gibi konular gündeme gelecek. İş konularında biraz bazen karmik ve kadersel durumlar olabilir. O yüzden iş konularındaki beklentileri minimuma indirmek, bu dönem daha çok içsel yapılanmalarını güzelleştirmeleri geçerli olacak. Tıpkı bizim şu an yaşadığımız o kuzey ay düğümünde öğrendiğimiz yengeç özellikleri gibi birazcık balıkların da yengeç olmaya devam etmeleri gerekiyor. Çünkü bu dönem aile içinde olan olaylar ya da aileyle yapılanan sağlıklı ilişkiler balıkların daha güçlü, daha güzel bir hayat yaşamalarına olanak verecek. Gelecekle alakalı konularda ya da çok fazla iş odaklı oldukları noktalarda da bir şeyleri düzeltmeleri, bir şeyleri düzenlemeleri de çok daha önemli bir noktaya gelecek. Ama iş hayatında da, kariyer hayatında da balıkları son derece hareketli, bol aksiyonlu zamanlar bekliyor. Ay düğümlerinizin evlerini bildiğinizde arkadaşlar, mesela 3. ve 9. evde ay düğümleri olan kişiler varsa aslında bu ikizler ve yay özellikleri sizin hayatınızda da benzer şekilde tezahür edebilir. Ay düğümlerinizi öğrenmek için internetteki birçok kaynaktan yararlanabilirsiniz. Bu süreçle alakalı daha detaylı bilgi almak, bireysel danışmanlıklarımdan yararlanmak isterseniz de aşağıdaki iletişim adreslerinden benimle irtibat kurabilirsiniz. Keyifli, huzurlu, mutlu bir ay düğümleri döngüsü diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.